Kaydı açayım da güzel maç çıkarsa belki atarız. Karşı iyi, fena değil ama karşıda bayağı prestijli adam var. dört beş mi? Kaçsa o prestij? Herhalde bir tanesi beşte kanka. O turuncu kırmızı gibi olan.
Üf.
Geldim.
Enis Sam Semtex var değil mi sende de?
Ortadan direkt aynen ortadan direkt.
Semtex'ciyim ben, evet.
Hadi hadi hadi.
Tamam, karşıya direkt Semtex atıyoruz kanka. Spawn kill deneyelim şöyle.
Onu ben beceremiyorum ama deneyeceğim.
Kanka bak, kapı kapanmadan şöyle bayrağın biraz üstünden. Ya da bayrağın biraz altına da olabilir.
Tamam.
Bayrağa yapışmasın.
Hardpoint.
Attım.
Attım.
<laughs> Hadi.
Engagement windows open. Go, go, go!
Aldım.
Aldım bir. Ben aldım. First blood.
Hardpoint is secure.
<laughs> Tamam, ben bunu shorts yaparım.
Gain the advantage now.
Çok iyi.
Hold it.
Anamıza sövüldü şu an.
Harbiden sövüldü ha. Harbiden.
Kanka. <laughs> Ah. dört kill aldım herhalde Hot Swap'ten. <laughs> üç dört. Ben bunu shorts yapayım bak. Bir tane daha shorts.
Hostiles have the hardpoint.
Kanka yorumlarda küfür yiyeceğim ben biliyorum. Buna büyük Mac takmam lazım benim ya. Kör oldum.
Abi ben niye bu kadar kötü oynuyorum ya?
Molly, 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 Molly de alabiliriz buradan sonra bu arada. Bu da Molly çok işe yarıyor. Arkamda spawn olmuş götlek.
Çok karıştı.
Hardpoint identified.
Benim başım dönmeye başladı.
Kanka çok kanserdik ya.
Kanserdik
dört kill gelseydi muhteşem olurdu. Herkese bir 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 bir.
Hardpoint is
Dizseydik.
Evet evet.
Hostiles have the hardpoint.
ikiye gidiyorum ben.
Ben girdim.
Biri robot bizden.
Hardpoint locked down.
Robot olan Enis önünde adam.
Mayın koymuştum oraya, yemedim.
Bozeki açtım. Bayan öldü.
Sol arkada, sol arkada görmedim.
Oğlum tüm ciddiyetim gitti. <laughs> Semtex kill'den sonra.
Ne diyor? Bıçakladı mı lan?
Evet.
Hostiles have captured the hardpoint.
Hardpoint almışlar arkamdan. What the fuck.
Enemy C U A V inbound.
Burayı molleyince çok iyi oluyor işte bu piti.
Hostile U A V established overhead.
Attım.
Hardpoint is secure.
Semtex'leri yağdırın pite.
Hostiles have the hardpoint.
Arkamızda.
Hardpoint locked down.
Alamadım. O yıkıntıların orada.
Enemy operational above. Hardpoint located.
Buradaki adamı görmüyorum ben.
Ben diğerine gidiyorum. Direkt gidiyorum.
Hostiles have captured the hardpoint. Secure.
üç kişi hardpoint'in önündeki kapıda. Gerçi değişmiş hardpoint ama. Dive atarken öldüm.
Hostiles have the hardpoint.
Fuck fuck fuck.
Hardpoint locked down.
Oha! üç kişi aynı anda önüme çıktı lan.
Kapıdan gelecek hissettim. Ne dedim?
Evet. Çok iyi info.
Yuh!
Çok iyi info.
Kanka ben dedim ama yetişemedim.
Geldi aldı valla.
Mayın
Vallahi iki
Hostile
koydum ben.
tanesini aldım.
counter U A V established above.
Counter U A V attılar.
Hostiles have captured the hardpoint.
Adamlar tek var.
Al o dipçiyi sen bana vurabilecek misin ha?
Hardpoint identified.
Ay yere yatmış, görmedim.
Pardon.
Hardpoint is active.
Evet bu
Geriye dönüyorum.
Benim A K bayağı güçlenmiş ya.
arada saçma mı?
Hardpoint is secure.
Ben S M G kullanıyorum. dört eklentiyle, beş eklentiyle de altı eklentiyle de güzel oluyor. sekiz eklentiyle ya da whatever.
Hostiles have the
Ben biraz pişman oldum sanki ya.
Kaç sayısı o. Niye?
Ben sekiz eklentiyi çok seviyorum.
enemy R C X D detected.
onu da alırsın, onu da alırsın.
İşe yarasa da yaramasa da
Bir şey söyleyeyim, ben de sekiz eklenti alacaktım. Perk Greed'i aldım. Ama sekiz eklenti bayağı erken açılıyor.
sekiz eklenti gerçekten çok güzel bak. Vallahi.
Ama o otuz level
Hardpoint locked down.
Ama çok erken açılıyor.
yani onu kolay açarsınız.
Ben Oven
Aynen, benim bir level sonradan açılıyor galiba.
Archangel geliyor.
kullanıyorum.
Dikkat edin.
Aldım onu. Ben aldım.
Archangel geldi bir yere doğru. Şuradan gelebilir.
Flash yedim.
Hardpoint located.
Burada. Aldım bağayını. Kulağım kaşınıyor. Lan tam kulağım kaşınıyor diye durdum. Kerem üstünde.
Aynen aldım onu direkt.
Hardpoint active.
Kanka elim bir saniye bıraktım, adam rushladı kulağım kaşınıyor diye.
Enemy U A V inbound.
Bak.
Hostiles have captured the hardpoint.
Uf, nate'lendin.
Hardpoint is secure.
Naded and jaded. Önümde. Uçağın sağından geliyor. Solundan geliyor. Uçağın iki tarafındalar.
Enemy C U A V inbound.
Oha, kaç defa C U A V çağırıyor lan bunlar.
Arkamdan geldi.
Saniye başı C U A V geliyor.
Aa, sen misin, pardon, görmedim sen. <laughs> Oğlum ben renk körüyüm galiba ya.
Bana niye bomba atıyorsun lan?
Evet. <laughs> Ben kırmızı gördüm hemen.
Kanka renk körü modu var, onu aç olmadı.
Ama bazen karışıyor renkler, evet.
Orada bir sürü mod var, oradan bakıp ayarlayabiliyorsun hangi mod. Şuradan geliyorlar, soldan. Arabanın arkasından. Nade attı ağzıma.
Hardpoint identified. Hostile R C X D in your A O.
R C seksen geliyor.
Ya nasıl oluyor ya?
Biri Steam'den yazdı.
Hostiles
Da aldı oyundan.
Bizim
have the hard
Ha?
gruba yazıyor herhalde kanka. Steam grubuna.
Şerefsiz.
Mutantan olabilir.
Evet, mutant tam.
Oğlum beni kimse görmedi lan, ben burada yatıyorum.
<laughs>
Oha.
Yat yat kanka. Puan getir.
R C X C, R C X C yanımdan geçti. Arkamda bir adam bekliyor. Önümde bir adam geçti.
R C X'te bir de marklanıyorsun normalde.
point is
R C X C görmedi.
Uçağın altında biri var.
Ben patlatınca kendim kendimi öldürmüş oldum.
located. Hostiles have captured the hardpoint.
Aa.
Hostile counter U A V established above.
U A V geliyor. Aa!
Ben de
Oha.
Şarjör boşaltıyorum, ölmüyorlar ya.
aynısı ya. Çıldıracağım ya.
Spawn kill yiyorum ben de sabahtan beri. Adam Dark Matter'ı açmış. Oha. Hayatsız götlek.
Ne? Yuh.
Hostile U A V detected.
R C X'li geliyor. Yeşil öldü.
Hardpoint is secure.
Hoppa, aldım artık bir adam.
Oyun çıkalı bir ay olmadı daha. Dark Matter'ı nasıl kalsın o kadar?
C C yakını aldım. Ama gidiyor adam.
Kanka yok. Bırakmıyor götler.
Hostiles have captured the hardpoint.
Çevirecekler herhalde. Böyle giderse.
Yok, B yüz elli diyor. Gidiyor vallahi bir şey olmaz.
Spawn'dan çıkamıyorum. Öyle artık. Kanka çevirecekler ama alamıyorum ki bu şeyi.
Hardpoint is active.
Aim'ime sokayım.
Sağda.
Hostiles have the hardpoint.
Birini aldım.
Ya geri atamadım bombayı.
Ya of ya. Çok geri tutuyorlar.
Ağzıma soktu R C X D'yi. Aldı M V P'yi adam.
Aa, arka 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 arka.
Enemy C U A V
Geride
Bir tane
inbound.
ya.
Aynen tam önden sıkıyorum, arkamdan başkası çıkıyor.
Aynen öyle ya.
Hostiles have captured the hardpoint. Enemy R C X D detected.
Yine R C X D geliyor.
Hardpoint locked down.
Buradan geliyorsun ya.
İyi fark atmışız da kanka.
Hostiles have captured the hardpoint.
Adamlar bırakmıyor. Korktum. Göt. Kötü acıktım lan burada.
Yeter ya.
Elimination. Sertan senin mayınına öldü adam.
Bir tane da vurdum
Başkası aldı beni de sonra. Arkandan geliyor Enis. Ölmediysen.
Öldü.
Uçağı bırakmıyor adamlar. Bak dedim sana kanka, adamlar çok fena. Uçağı pusmuyorlar da puan da almıyorlar.
Secure. Hardpoint located.
Bize de aldırmıyorlar götler. Dediğim gibi vuruyorlar. İçeri giremiyorum. Aldım hardpoint'e sonunda.
Hostile R C X D in your A O.
Yine hardpoint'e gittim.
Hardpoint is active.
Sokarım.
Ben de buradayım.
Öyle artık. Sertan kurtardı beni. Yoksa ölüyordum.
Aynen.
Yattım.
Enemy R C X D detected.
R C X'de geliyor. dört kill alacak. Patlattım. Biri çığlık attı lan. O neydi öyle?
Ölmedim.
Bayan geldi arkada da beni.
Of ne oluyor lan? Flash yemişim.
Hardpoint locked down.
Aldım. Lockdownlandı.
Hardpoint identified.
Hop. otuz dokuz level.
Hostile R C X D in your A O.
R sekiz.
You're ahead, but stay alert.
Easy peasy. Biri geldi. R C X geliyor. Kaçın.
A V.
Oha.
V inbound.
üç adamlar R C X ile taşıyorlar oyunu.
Hardpoint.
Abi ben de mi R C X D kullansam?
Oğlum bu nasıl bir silahla vuruyorsunuz lan?
Hostile counter U A V established above. Hostiles have captured the hardpoint.
Kanka adamı Semtex'i yapıştıramıyorum. O kadar hızlı koşuyor ki. Ağzına soktum, Semtex'i yapışmadı.
Abi önümden arkamdan çıkıyorlar. Kafayı yiyeceğim.
Öl. Güzel, nate'ledim.
Enemy R C X D detected. Enemy C U A V inbound.
Bir de R C X D'ye öldüm yine.
Hardpoint located.
Burada adam var ama göremiyorum ben. Neresindeyse.
Burada.
Hardpoint locked down.
Uçağın üstünde herhalde.
Bunlardan bir tane.
Hardpoint is active.
Şurada Goliath var. Bir bölge herhalde zaten.
Hostiles have the hardpoint.
Diğer yere geçtiler. Hayatınız götler sizi.
Oh.
Aldım bölgeyi, hardpoint'i. Öldüm. Aldığım gibi öldüm.
Hostile U A V established overhead.
Adam yıkıntının üzerine pusmuş şurada.
Aa köşede kapının içinde, kapının arada. Kapının arada.
Aldık onu, aldık.
Aldım onu. Bir daha geldi o soldan.
Semtex yes be.
Aldın mı? Nice.
Hostiles have captured the hardpoint. Hardpoint locked down.
Aldım hardpoint'i.
Hardpoint identified. Net call. Hostile nuke launch detected.
Nuke mu? Oha, oyun bitti. Sıçtık. Kayıt açık mı? Oha, ilk defa nuke yiyeceğiz.
Çık.
<laughs> Nuke yedik kanka.
Oha.
Adam otuz kill almış ölmeden, düşün. Kaydı açık benim.
Ha.
Evet, Call of Duty Black Ops altında ilk nuke'unu yedim. <laughs>
İlk nuke'ünü yiyorum, ben ikinci nuke'ümü hatta üçüncü nuke'ümü yiyorum. yiyorum. Hatır, hatırlıyor musun sen oyundan düşmüştün <laughs>
Yiyorum. Dedi. Adam eliyle almıştı orada.
Aynen.
Al, oğlum ya.
Yok, kaybedemeyiz derken.
Sana bu kadar iyi oynadı. otuz kill nasıl ölmeden alıyor lan bir adam?
Hayatsız köpek kanka, YouTube'da yüz otuz olan vardı.
Yuh.
Yuh.
Tamam, ben bu maçı atarım. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye.